Bunlara bakalım mı? Ver bana ver, kağıt bana ver.
Usta onu böyle bir daha böyle tutabilir miyim?
Dedim bağlatma o bırakır getir.
O hadi yapayım ha. Televizyona çıkacağız. Gel.
Kediyi de çekiyor.
8 bu bitti mi usta?
Aa, çok iyi valla, 10 numara oldu.
Lokantaların paket servisine geçmesi dolayısıyla fırınlarda daha yoğunluk başladı. Lahmacun, yemek, zamanlı ve zamansız paketler yapıyoruz. Yani. Mümkün mü? Var. Şimdi biraz daha yoğunuz.
Neler geliyor mesela?
Vallahi aklınıza ne gelirse lahmacun, yemek, mevsime göre değişiyor, mevsim yemeklerine göre değişiyor yani. Yemek çeşitlerimiz hepsinde var. Öğlen arası bu yoğunluk şeyde başladı. Kadayıfımış, kekmiş, pastamış. Bunlar hepsi geliyor yani bize. Sabahları yine pide falan yapıyoruz. Peynir getiriyorlar. Sucuk falan, kaşar maşarlı getiriyorlar yani.
Balımızı, tepsi kebabımızı, abzer kebabı, balcan kebabı her şey fırında pişiriyoruz. Gerekirse ateş bile yapmaya uydur kebap tarzı kebabımızı da evde yapıyoruz. Lokantalarda paket servisi olduğu için fırınlarda her şey arttı pide fırınlarında. Yemek tarzı, sabahları kaşarlı, sucuklu, peynirli. Zaten patlıcan biberi ister istemez pişiriyoruz domatesi.
Tamam abi.
Ya sıkıntımız ne biliyor musun? Aslında yemekler falan gelme taraftar değil, o da gelmese iş yap.